Bugün burada Gaziler Haftası'nda, Gaziler Günü'nde gazilerimizi anmak, şehitlerimizi anmak için Çanakkale Valiliğimiz programında yapılan birçok etkinlikten sadece bir tanesi bizim etkinliğimiz. Sayın Çanakkale Valimiz bugün birçok etkinlikte gazilerimizi ve şehitlerimizi anlıyor ve hatırlatıyor. Biz de bu kapsamda elimizden geldiğince bir katkı sağlamak istedik. Bu sebeple de bugün burada Çanakkale'den Gökçeada'ya tarihte ilk defa bir yüzüş gerçekleştireceğiz. Yaklaşık 35 kilometrelik bir mesafeyi 8 saat gibi bir sürenin altında yüzerek bir rekor denemesi yapmak istedik. Bunu da tüm gazilerimize ve şehitlerimize armağan etmek istiyoruz. Onlar bu vatanın gerçek sahipleri, canlarını vermiş insanlar. Biz de istedik ki onlara olan sevgimizi, saygımızı, hürmetimizi bir şekilde göstermek istedik. Bugün teknik olarak zor bir gün olacak. 40 kilometre esen bir Poyraz'da yüzmeye çalışacağız. Sahil güvenliğin uyarısı var yüzmemem konusunda. Çünkü 3,5 metre boyunda dalgalarla mücadele edeceğiz. Ama biz bugün geri dönmek istemiyoruz buraya. Bu anlamlı günde bu yüzme etkinliğini başarıyla sonlandırmak istiyoruz.
Aykut abi istersen şöyle gel ya da aşağı in. Şuradan daha güzel görüntü alırsın. Benim için sorun yok abi.
Aynen. Her şey bunun için.
Eyvallah. Hani o
Gözlüğü takıp ilerlerken öyle ilerleyin, kenarlara dikkat.
şey yapıyoruz ya, taş batmasın diye bir şey giyiyoruz ya, ağır olur değil mi onlar?
He, şey. Ağır olur, yanar olur.
Ha.
Biraz sonra zaten hayır yerde
Kesildi mi dersen abi?
Su aslında iyi. Çok soğuk değil ama ilerisi biraz soğuk. Kıyı hafif, ilerisi soğuk.
Yani düğününe gidilebilir biliyor musun abi?
İyi. Değil mi?
Dair anlama şansınız var mı onları?
Valla ben yüzücü değilim bu arada da işte 4 kilometre 1,5 saatte
Kolay değil de ama
biliyorum işte.
Yusuf Bey, gelecek tekne ve botun akıbetinden haberimiz var mı?
Gökçeada'da.
Nerede?
Arkadaşım ne Gökçeada'sı? Gökçeada'sı.